Değerli öğrencilerimiz merhaba. Ben Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Ağlasun Meslek Yüksekokulu Bankacılık ve Sigortacılık Bölümünden öğretim görevlisi Kubilay Yanık. Bankacılık ve sigortacılık programımız öncelikli olarak banka ve sigorta şirketleri, finansal kiralama şirketleri ve faktoring şirketleri olmak üzere çok sayıdaki sektörün ihtiyacı olan nitelikli ara elemanın yetiştirildiği bir programdır. Halen ülkemizde elli dört banka, altmış üç sigorta şirketi ve seksene yakın diğer finansal kurumlarda yaklaşık iki yüz otuz bin personelin istihdam edildiği düşünüldüğünde de iş imkanlarının çok geniş olduğu açıktır. Öğrencilerimiz dilerlerse S E G E M gibi sertifikalarını tamamlayıp kendi sigorta acentelerini açabilmektedirler. Ayrıca teknolojik gelişmeler finans alanında yeni iş imkanları da ortaya çıkartmaktadır. Akademik kadromuz ve okulumuzdan bahsetmek gerekirse, öncelikle akademik kadromuz alanında uzman ve sektör deneyimine sahip akademisyenlerden oluşmaktadır. iki bin yirmi yılında tamamlanan yeni hizmet binamız her türlü teknolojik altyapı düşünülerek inşa edilmiştir. Okulumuzda önümüzdeki dönem kurulması planlanan finans laboratuvarı ile de işbaşı eğitimleri yanı sıra uygulamalı eğitimlerin ilgili laboratuvarda verilmesi amaçlanmaktadır. Alacağınız eğitim sonunda öncelikle finans sektörünü, dolayısıyla para idaresini öğrenirsiniz. Analitik düşünme, risk ve sorumluluk alma, problem çözme yetkinliklerinizi de geliştirirsiniz. Pazarlama ve iletişim konularında gelişme gösterirsiniz. Finansal okuryazarlık düzeyinizde büyük bir artış yaşanacak. Ayrıca az önce bahsettiğim finans laboratuvarım sayesinde de temel ve teknik analiz konularında da kendinizi geliştirebilirsiniz. Eğitim hayatlarına devam etmek isteyen öğrencilerimiz ise dikey geçiş sınavı ile başta bankacılık ve finans programı olmak üzere çok sayıdaki iktisadi ve idari bilimler programlarına da geçiş yapabilmektedirler. Bu bakımdan okulumuzun öğrencilerinin D G S başarı ortalaması da çok yüksektir. Tüm öğrencilerimize yüksek öğrenim hayatlarında başarılar diliyorum.